Çoğunluğu Allah'ın yerde ilah olmasını kabul etmemişler. Çoğunluk ey Allah sen göklerde ilah olmaya devam et. Göklerde ilahlığını sürdür ama yerde ilah olma. Yerde bize karışma demişler. Bunu ya bizzat Allah'a kafa tutarak kendilerini de ilah ve Rab olarak görenler olmuş. Nemrutlar gibi, Firavunlar gibi ene rabbukumul ala diyenler olmuş. Bir kısmısı bile bile sözüyle inkar etmiş. Allah falan tanımıyorum ben demiş ve ya kendisini ilah edinmiş ya başka şeyleri ilah edinmiş. Bir kısmısı da Allah'ı kabul eder görünüm altında Allah'ın yerdeki ilahlığını reddetmiştir. Bunu sözüyle söylememiştir ama fiilleriyle Allah'ın yerdeki ilahlığını reddetmişlerdir. Onlar işlerine gelen şeyleri yapmışlar. Allah'ı mesela namazda, oruçta, zekatta, haçta ilah olarak kabul etmişler. Onları Allah'ın hükmü olarak kabul etmişler. Orada Allah'a teslim olurken öbür tarafta hüküm koymada, haram helal kılmada ise Allah'ın ilahlığını reddetmişlerdir.